Merhaba sevgili 6 News izleyicileri, ben Sayım Çınar. Bu hafta Sayım'ın Bavulu'nda Türk Edebiyatı'ndan çok yakından tanıdığımız bir yazar var. Ahmet Ümit. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın.
Hemen sormak istiyorum. Polisiye roman yazmanın en önemli tarafı nedir? Örneğin siz Türkiye'de her yazdığınız kitapla çok ciddi bir okura ulaşıyorsunuz ve kitaplarınız inanılmaz derecede satıyor.
Hı hı.
Bir de kitabın içindeki olaylar ve örgüler herkesin ilgisini çok çeken konularda yazıyorsunuz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Biraz Türkiye'de polisiye roman yazarı olmanın
Hı hı.
yani nasıl bir şey? Biraz bunu anlatırsanız.
Ya aslında tabii şöyle olmadı yani hani oturup polisiye roman yazayım diye polisiye romana başlamadım.
Aha. Aha.
Yaşadığımız hayat, benim yaşadığım hayat işte bu 12 Eylül öncesi dönem, 12 Eylül sırasındaki dönem fırtınalı ve maceralı bir dönemdi ve yazmaya başlayınca polisiye biraz kendiliğinden çıktı.
Hı.
Ben de hani madem ki böyle bir tarafımız var, böyle heyecanlı şeyler, kurgu yönü güçlü şeyler yazıyoruz. Bu en iyisi nasıl olabilir? Yani en iyisi nasıl olmalı diye düşünmeye başladım ve kendi kültürümüzden yola çıkarak ve kendi kültürümüzdeki suç ve suçun sosyoekonomik geri planı, tarihsel geri planı, psikolojik geri planı, bütün bunları ele alan, bütün bunlardan yola çıkan ve bizim insanlarımızı anlatan romanlar ya da hikayeler ya da metinler üretmeye başladım. Çok eğlenceli. Bana sorarsan çok eğlenceli bunu yazmak. Hani yazarken bir kere çok iyi vakit geçiriyorum.
İyi vakit geçiriyorsunuz.
Çok heyecan verici.
Aha.
Yani yazarken de bir yandan heyecan devam ediyor. Matematik problemi çözüyorum. Bu arada pek çok araştırma yapıyorum tabii. Her romanda farklı farklı konuları ele aldığımız için. Bu anlamda öğretici de, öyle de söyleyebilirim. O yüzden benim için çok keyifli bir süreç yazmak yani.
Bir de yazdığınız romanların mekanlarını siz seçiyorsunuz.
Hı hı.
Örneğin Bab-ı Esrar için değil mi?
Evet.
Konya'da yaşadığınız bir dönem.
Tabii. Tabii. Tabii.
Örneğin Konya'da nasıl bir araştırma yaptınız?
Evet.
Biraz bahseder misiniz?
Tabii. Tabii. Şimdi Konya'da aslında iki şey var. Bir, romanın geçtiği mekanı tanımak önemlidir. Yani orada güneş nasıl doğar, çiçekler nasıl kokar, akşam nasıl olur, sokaklar nasıldır, binalar nasıldır, insanlar nasıl konuşur.
Hı hı.
Bir kere bu atmosferi bilmek lazım ki doğru yazabilesin. Biz oradan bir imge yaratıyoruz, bir hikaye oluşturuyoruz.
Hı.
Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ve bu anlamda okumalar yaptım. Ve tabii yani bu pek çok da şey öğrendim. Çok eğlenceli, çok enteresan, bilmediğimiz yani Mevlana'yı turistik bir figür olmaktan çıkaran.
Ama romanı çok ciddi anlamda yaşıyorsunuz. O mekanları yaşıyorsunuz. Ciddi bir araştırma yapıyorsunuz o mekanlarda.
Tabii, tabii, tabii,
Bu herhalde o mekanı yaşayarak yazmak çok önemli değil mi?
tabii. Tabii. Çok önemli çünkü karakter yaratıyorsunuz ve bir hikaye yaratıyorsunuz. Eğer siz yaşamazsanız, doğru cümle o, yaşamak, yaşamazsanız inandırıcı olmaz. Yani okura sakil gelir anlattığınız şeyler ve insanlar komik bulurlar.
Hı.
Çünkü sonuçta hem bugünü anlatıyoruz hem 13. yüzyılı anlatıyoruz.
Pekala ülkemizde çok ciddi anlamda artık polisiye roman okunuyor.
Hı hı.
Bunu neye bağlıyorsunuz? Çok yeni yazarlar Polisiye roman yazmaya başladı.
Evet.
Özellikle sizlerin kitapları çok çok satınca yeni yeni yazarlar da gelmeye başladı.
Evet. Bu tabii çok sevindirici çünkü sonuçta dünya edebiyatına baktığımızda biz polisiye romanın burada çok büyük bir ağırlığı olduğunu görürüz.
Hı.
Bu anlamda çok önemli. Yani demek ki Türkiye'de bir edebiyat zevki gelişiyor.
Evet.
Yani böyle söylerken şunu demek istiyorum. Yani Almanya'da bir kitap 8 milyon satıyor. Bizde 100 bin satınca o çok sattık falan diyoruz. Yani ama Almanya'da baktığımız zaman polisiye romanın genel edebiyat içerisinde çok büyük bir önemi vardır. Çok büyük bir yeri vardır.
Hı hı.
Ve artık dünya edebiyatında polisiye roman eğlendiren, hoşça vakit geçirten, sadece bunları yapan bir tür değil. Aynı zamanda saygınlığı olan bir tür haline geldi. Bizde de galiba böyle olmaya başlayacak. Giderek hala o seviyede değil aslında baktığın zaman. Diğer roman türüyle kıyasladığında polisiye konular mesela aşk konusuyla kıyasladığın zaman daha az satan bir türdür.
Evet.
Yani Türkiye'de insanlar aşk varsa belki daha fazla satabilir.
Ama içinde aşk varsa
Oysa Batı'da polisiye okurlarının büyük bölümü yine kadınlardır. Çünkü aslında kadın zekası polisiye roman okumaya çok yatkındır. Ayrıntıyı okuyabildikleri için kadınlar erkeklerden farklı olarak çok severler.
psikolojik gerilimi bir de seviyor kadınlar.
Onun için dünyada zaten Agatha Christie gibi falan yani çok baba polisiye ya da ana <laughs> polisiye roman yazarları vardır. Kuruculardandır yani kadınlar polisiyenin. Çünkü o ayrıntıyı çok güzel okurlar, ayrıntıyı çok güzel kurgularlar. Biz erkekler daha genel bakarız yani ormana bakarız. Onlar ağacı görürler.
Az önce de söylemiştim. Romanlarınızın mekanlarını çok çok önemli bir şekilde kitaplarınızda dikkat çekiyor. Örneğin ben sizin Şeytan Ayrıntıda Gizlidir adlı öykü kitabınızda hep ortalama mekanları seçmişsiniz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fındıkzade de vardı.
Hı hı. Tabii.
Hep böyle hayatın içinden yerler seçimi.
Gecekondular da vardı. Tabii.
Her yer vardı. Yani hani o çok çok önemli.
Tabii. Hı hı.
Pekala son zamanlarda ülkemizde çok ciddi cinayetler işleniyor. Biliyorsunuz bu Münevver cinayeti hepimizi çok üzdü ve hala suçlu aranıyor.
Evet. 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 Tabii. Tabii. Tabii.
Toplumdaki bu cinayet işleme oranı da gittikçe yükseliyor değil mi?
Evet. Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, yani suçta bir değişim olduğunu söyleyebiliriz. Sadece Münevver cinayeti değil, Mardin'deki olay ya da Adana'da bir zanlının kendi ailesinden 7 kişiyi katletmesi. Bütün bunlar aslında Türkiye'de suç profilinin değiştiğini gösteriyor. Örneğin Mardin'deki olay çok enteresandır. Ben Güneydoğuluyum. Kan davasında kadın öldürülmez. Çocuk öldürülmez. Burada artık kadınları ve çocukları öldürüyorlar. Yani artık töreyi de çiğneyen bir durum var.
Evet. Çığırından çıktı.
Evet. Buraya baktığımızda da yine yani gerek o Münevver cinayetinde olsun gerek Adana'daki cinayetlerde olsun artık işin dozunun değiştiğini görüyoruz. Burada birkaç neden var. Bir, sosyoekonomik yapı. Bir yanda çok büyük bir zenginlik, bir yanda çok büyük bir yoksulluk, ekonomik kriz. İki, şiddetin artık olağan karşılanması. Çünkü her akşam biz radyo, televizyonlarda, radyolarda işte doğuda şu kadar terörist ölü ele geçirildi, şu kadar asker şehit oldu diye bu haberleri öğreniyoruz. Ölüm kanıksanmaya başladı. Cinayet, şiddet kanıksanmaya başladı. Ve bu kanıksanma elbette kamuoyunda da kolay işlenebilir, cinayet işlenebilir duygusunu yaratıyor. Bu nedenle şiddete dayalı bir toplum var. Bu şiddete dayalı toplum, şiddete dayalı kültürü ortadan kaldırmak gerekiyor. Bu ortadan kalkmadan Cinayetlerin önlenmesi mümkün değil ve bu devam eder ise, yani hem bu şiddete dayalı kültür devam ederse hem de bu sosyoekonomik bozukluk devam ederse ne yazık ki önümüzde daha korkunç cinayetlerle karşılaşabiliriz.
Ben şunu da görüyorum Ahmet Bey, ülkemizdeki örneğin polisler ciddi polisiye roman okumaya başladılar.
Hı hı, hı
Ve örneğin çok ciddi şekilde araştırıyorlar.
hı,
Daha demokratik bir polis kesimi de oluşmaya başladı.
hı hı, hı hı, hı hı.
Toplumda bir değişim var. Polislerde de bir değişim var. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi evet, ben de gidiyorum ve özellikle kriminoloji laboratuvarlarındaki polisler, kriminoloji bölümündeki polislerde bir değişiklik söz konusu. Yani bunlar sorunu copla çözmeye, şiddetle çözmeye çalışan değil, bilimle çözmeye çalışan polis tipi var. Ve bu anlayışın tabii emniyet teşkilatına yaygınlık kazanması lazım.
Evet. Gelişmesi gerekiyor.
Tabii bu anlayış yaygınlık kazanırsa o zaman gerçek suçlular bulunur. Yani bilim kullanılarak, kriminalistik diye bir bilim vardır poliste ya da kriminoloji.
Hı.
Bunlar kullanılarak suçlular yakalanmaya başlanırsa o zaman adalet daha kolay sağlanabilir.
Türkiye'deki seri cinayet işleyenlere ne diyorsunuz? Çok rastlanıyor mu seri katillere sizce?
Bence Türkiye'de tabii yeterince seri katil var ama doğru bir şey yapıyor polis. Bunları çok fazla anlatmıyor.
Hı hı.
Amerika'da da aslında çok yaygın değil ama bu tür karakterlerin filmleri yapıldığı için, romanları çok sıkça yazıldığı ve bu romanlar yanlış yazıldığı için yaygın bir şekilde Amerika'da biz her adımda seri katillerle karşılaşacağımızı zannediyoruz. Böyle bir şey yok. Avrupa'da da yok.
Hı hı.
Bizde de seri katiller var. Amerika'ya belki Avrupa'ya göre daha az ama var. Yani bu sonuçta bir tür psikopatlık, sosyal bozukluk ve tabii bunun hem nörolojik nedenleri var. Yani doğuştan sakat hem de toplumun beslediği, yani biraz önce anlattığım şiddete dayalı kültürün, sosyoekonomik yapıdaki bozukluğun ve tabii buna bir de psikolojik travma, depresyon eklenince bu tür seri katillerle karşılaşmak kaçınılmaz oluyor.
Sizin kitaplarınız da çok çabuk okunuyor.
Evet. Evet.
Okunmasının yanında haz alıyorsunuz.
Evet.
Bir an önce hani olayları, insanları, kimlikleri bir an önce keşfetmek, çözmek istiyorsunuz bir dedektif gibi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet. Evet. Evet.
Bunu siz nasıl yapıyorsunuz?
Valla ben şöyle yazarken ben mutlu olmak istiyorum.
Hı?
Yazarken mutlu olduğum şekilde yazıyorum. Yani okur hani bundan haz alsın değil.
Hı hı.
Ben yazarken haz alırsam, heyecan duyarsam, mutlu olursam, doyuma ulaşırsam okur da doyuma ulaşıyor.
Okuru çok iyi tanıyorsunuz bu da.
Evet. Ya kendimi sevdiği şeyini okurum da çünkü insanlık, hepimizin içinde büyük bir insanlık var.
<laughs> Ha.
Yani bir tek insan ama hepimizin içinde evrensel bir insanlık var. Dolayısıyla tercihlerimiz ve beğenilerimiz, zevklerimiz 3 aşağı 5 yukarı değişmez. Ben şöyle düşünüyorum. Ben iyi bir kitap okuruyum ve iyi bir kitap okuru olarak neyi severim? Onu yazıyorum.
Evet.
Bunu yazdığım için de o iyi kitap okurun hoşuna gidiyor ya da kitap okurların büyük çoğunluğunun hoşuna gidiyor.
Artık bu sizin işiniz ve hayatınızı değil mi sadece yazarak kazanıyorsunuz.
Evet. Tamamen öyle.
Bu da süper bir şey.
Tamamen öyle. Evet.
Umarım ileriki günlerde sizin gibi yazarlar biraz daha artar da yani sadece edebiyatla hayatını kazanan yazarlar çoğalır.
Umarım. Tabii. Tabii. Tabii.
Çok istediğimiz bir şey.
Türkiye'de keşke 100 tane yazar yazarak yaşamını sürdürebilse. Bu inanılmaz bir gelişmedir yani.
Çok teşekkür ederim Ahmet Bey. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim Sayın.
Hem Baba Esrar'ı konuştuk hem diğer kitaplarınızı çok teşekkür ediyorum.
Evet. Evet. Sağ ol.
Bugünkü konuğum hepimizin çok yakından tanıdığı bir polisiye roman yazarı Ahmet Ümit'ti. Ahmet Ümit'le polisiye edebiyatı, kitapları konuştuk. Önümüzdeki hafta yine Sayım'ın Bavulu'nda edebiyat dünyasından çok renkli bir isim olacak.